İslam'ın ilk yüzyılından itibaren ortaya çıkmış Emevilerin diniyle Haricilerin terörizmini birleştirirseniz El-Kaide anlayışına uzanırsınız. Emeviler dini istedikleri gibi eğip büktüler ve İslam'ın tam karşıtı olan Ebu Leheb çizgisine İslam dediler. Dini saltanatları için, zenginliklerini çoğaltmak için ve dünyevi zevkler için alabildiğine kullandılar. Günümüzde El-Kaide'ye uzanan bu çizgideki İslam'ın artık erdem kuralları aşılayan ve insanları barışa yönelten bir din olmaktan çıkması, muhterislerin ve dar kafalı yobazların yönetim aracına dönüşmesi kaçınılmazdı. İşte El-Kaide çizgisi budur. Onların dini böyledir. Aslında bu bir Siyon planıdır. İtinayla yüzyıllardır oynanmış, 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında İngiliz İslamı olarak adlandırılmış ve bugün İngilizlerin dediği gibi dünya üzerinde en büyük İslam ülkesi İngiltere metaforunu oluşturmuştur. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından yaptırılan Kur'an meali gibi çalışmalar bu akımı kesmek ve Muhammedi İslam'ı yeniden tesis etmek amacına dayanıyordu. Bugün sonuçları açısından başarılı olamadı. Hariciler ise dar bedevi kafalarına uygun biçimde Kur'an'ı yorumladılar ve kolayca insanlara kafir damgasını basan bir anlayış getirdiler. Kendilerinden olmayan herkes kafirdi ve kafirlerin öldürülmeleri de onların göreviydi. El-Kaide'nin militanlarının derininde olan anlayış da işte budur. Tekfirci, yani kolayca insanları kafir ilan eden bir anlayışın İslam inancına, Müslümanlara ve tüm insanlara verdiği zarar kolayca anlaşılabilir. Değerli okuyucularımızın gerçekleri öğrenme isteğinden güç alarak öncesinden bugüne rabıta konusunu geniş perspektiften ele aldım. Kimsenin değil, bizzat kendi dosyamı hazırlayarak sunuyorum. 1907 İngiltere Bulutlar toplantısında alınmış olan tüm kararlar halen dünya üzerinde İngiliz MI6 ağı eliyle uygulanmaya devam etmektedir. Elinizde bulunan kitap 2017 yılında ilk basımı yapılmış ve bugüne kadar eklemeler yapılarak gelmiştir. Haziran 2022, Ankara, Hüseyin Hakkı Kahveci.